Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft silah modu, en iyi 3 boyutlu silah modu nasıl indirilir onu göstereceğim. Şimdi Minecraft'ımıza girdik. Nasıl olacağını şimdi size göstereceğim. Hadi geçelim. İlk başta nasıl bir mod onu tanıtayım, sonra nasıl indirilir göstereceğim. İlk baş bakın, Actual Mods bu etkinleştiriyorsunuz. Buradan zaten etkinleştirilmiş oluyor. Bunu da etkinleştirince yaratıcıda bu modu alabiliyorsunuz. Şimdi bir de bayağıdır video gelmiyor, onu söyleyeceğim. Okullar açıldı falan, geri kapatıldı işte, çok iş oldu. Köpeğim oldu, öldü sonra. Bir de Urfa'ya geldim. Şu an Urfa'dayım. İnternet az çok var. Evet, açılıyor. Kaynaklar yükleniyor diyor. Actual Guns. Biraz bekletiyor ama yani başlayacak. Başlamayacak diye bir şey demedim. Arkadaşlar tamam, şimdi yükleniyor. Haydi yazacak aşağıda ve başlayacak şurada. Aha. Evet, dünyamıza girdik. Şöyle. Şimdi modu silahlarını tanıtacağız şöyle en aşağıda. Aha. Çok da silah yok. Bir stack falan var. Yani bir stack derken aşağımızda. Hemen M400, M249, Taurus MPT, ben M3, P90, AWP, Barrett, bomba dur. AWP attık. AWP alalım. Barrett. Şimdi bu kadar silah var. Hepsi de birbirinden güzel. Şimdi ilk baş deneyelim. Bir canlı koyalım. Ne koyalım? Yanmayan. Mesela Nether'a gittiniz? Ghost. Dur. Ghost'u bulalım. Ghost. Şimdi Ghost. Şu an Nether'dayız diyebilirim. Tamam mı? Ghast'ların saldırısına uğradınız. Ne yapacaksınız? Silah alıp böyle eğilmeden nişan alıyorsunuz. Dur biraz çevireyim. Bak bu vurdum. Şimdi bununla vuracağım. Neredesin Ghost?
Birazdan mermi nasıl değiştirilir onu da göstereceğim. Vurdum. Tamam. Şimdi bir zombilik alan alıştıracağım. Geliyorum. Denemek için bir yer hazırlayacağım işte. Hadi. Baş AKM'yi deniyoruz. Şimdi buraya bir sürü zombi koydum. Üstünü de kapattım. Şimdi bir böyle 2-3 kere sıkıyor. Bir de 4A1 deneyelim. Bu kalsın. Şu 1 2 vuruşta öldürür zombiyi. 1 2 1 2. Şimdi ise M249 1 bir vuruş. O zaman ben buradakileri bitiririm. Yo, iki vuruş herhalde. Neyse, şu zombileri geri şey yapalım. Bu arada arkadaşlar bu haritayı önceden kullanmıştım. Daha deminkisine girmedim. Tamam. Şimdi ise tabanca. En şeyleri, kötüleri 2 3, bak 3 vuruşta öldürüyor. Ama mermisi az ama iyi yani. Hiç iyi ve en sevdiğim pompalı. Sıkalım. Bakın kaç kişi öldürdü tekte. Ve P90. P90 da güzel. 5-6 vuruşta vuruyor lan. Hiç güzel değil. Ve AWP tek atıyor. Barrett falan işte adını bilmiyorum. Şimdi bunların mermisiz hallerini alacağız. Ve mermi nasıl değiştiriliyor göstereceğim. Şimdi bakın mesela bu. Bakın mermi bitti, sıkmıyor. Şöyle bu M249'un mermisi. Bakın sıkmıyor. Buna basılı tutuyoruz ve mermi değişiyor arkadaşlar. Hepsininkisi böyle. Bakın yeniden doldu. İnanmıyorsanız diğerlerini de yapalım. MPT. AKM MPT nerede lan? AKM MPT. Buna Nasıl şey olur onu göstereceğim. İndirilir. Şimdi buraya giriyoruz. Bu arada özür dilerim. Sizi rahatsız ederse. Yazıyoruz. Modgun. Modgun yazıyoruz ve en üstteki bu arkadaşlar. Tam da diye basıyorsunuz. Modu indirdikten sonra geri silebilirsiniz. Yani bu arada böyle dövmeler falan yok. Bu yalan. Bu sadece başka şey mod. Fotoğraflara bakmayın yani. Sadece şu an baştaki doğru. 73 oldu, 80. Arkadaşlar yükleniyor. Çoğu 5 puan vermiş. Bakın en üstte. Bu arada bu oyun değil mod. Herkese söyleyeyim. Ve ben aç diyoruz. Açılıyor modumuz. İzin vereceğiz. Yoksa olmaz. Burada birkaç skin gelecek. En son noob gelecek ve açılacak. Noob nerede? Heh, noob. Noob geldi. Noob geçsin. Tamam. Ha, tekrar başlıyor anasını. Heh. Tamam, şimdi next diyorsunuz. Bu başka modları bu ikisi. Siz Gunscraft diyeceksiniz. Next diyeceksiniz. Ve yine next diyeceksiniz. Bunlar yalan. Next. Burada skin falan diyor ama download yani silecek mi? Download'a tıkladığınızda bakın burada başka diyor. İndiriliyor arkadaşlar. İndirilsin. Install diyorsunuz. Play diyorsunuz. Ve Minecraft diyorsunuz ve modumuz açılıyor. Arkadaşlar şimdi kurulumunu göstereceğim. Hemen kurulum göstereceğim. Bu arada ben ses çıkartıyorum. Oyna diyorsunuz. Yeni dünya oluştur, yeni dünya oluştur. Bakın kaynak paketleri. Bakın sizde en üstte olacak. Ben önceden indirdiğim için altta. Ve ikisini de etkinleştireceksiniz.